Merhaba arkadaşlar. Şimdi yürürken de <laughs> sevdiğimiz ülke, komşu ülkemiz Azerbaycan Kültür Parkı'nı keşfettim. Hemen çekeyim burayı dedim. Çok güzel. Ee, Schildkröte neydi onun Türkçesi? Aa, unuttum ya, aklıma gelmiyor. Dilimin ucunda. Böyle bir park keşfettim. Azerbaycan Parkı. Bu da değişik bir güzel şey. Çok güzel ya. Böyle bir figür. Bayraklarımız tabii ki. Azerbaycan Türk bayrağı. İyi ki varız. Hep birlikte. Canımız, vatanımız, milletimiz, bayraklarımız. Çok güzel çiçekler, ağaçlar. Tertemiz ya. Ay, ben çok huzur buldum burada. Her şey yani tesadüf değil. Her şeyde bir hayır var. Asla hiçbir şey tesadüf değil. Yaşanması gerekenler yaşanıyor. Görülmesi gerekenler görülüyor. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Komşu ülkemizin parkı burada. Ortası da havuz. Ah, tims yok, timsah mıydı? Schildkröte. Timsah değil ya. Timsah ne? Neyse. <laughs> Arkadaşlar siz yazarsınız onun adını. Ben unuttum. Havuzu çok güzel. Kuş, kuşumuz iniyor. Temizlik de yapılıyor. Ay bakar mısınız? Geyik. Çöpler biraz fazla. Doğamıza duyarlı olalım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim hayırlısıyla bizi şu e, virüsten arındır ya Rabbim. Bütünün hayrına. Herkes yine çıksın güzelce. Böyle parklarda temiz havalarını alsın. Gerçekten çok güzel bir parkmış. Yeni gördüm, yeni keşfettim. Bakar mısınız? Çocuklar için bile düşünülmüş. Oyun alanları da var.
Doğası da güzel. Tertemiz. Çöp kutuları. Böyle. Orada da bir arı var. Gülün üstüne konmuş. <laughs> Kelebeğimiz var lambamızın altında. Ay her şey çok güzel. Ben çok beğendim komşu ülkemiz. Sizi Azerbaycan'dan Antalya'ya, bu Azerbaycan Parkı'na, otellerine <laughs> davet ediyorum. Ağaçları falan her şeyi çok güzel. Gerçekten beğendim. Sevdim bu parkı. Bir dahakine gelirken de termosta çayımı kahvemi alıp gelip hem topla, topraklanıp, oradan da bakıyor, bakar mısınız? Kale, ha, Azerbaycan'ın herhalde şeyi bu. Minare. Gerçekten çayınızı kahvenizi alıp gelip burada oturup şifalanmak çok iyi gelir. Hem kafanızı boşaltırsınız stresten, hem çayınızı kahvenizi huzurlu içersiniz. Anı yaşarsınız arkadaşlar. Her anı değerlendirmek lazım. Anda yaşanıyor çünkü. Gerisi tera, tesa, terafüf. Neyse dilim de dönmüyor. Siz anladınız onu. Çok güzel ya. Hoşuma gitti gerçekten. Azerbaycan'a, Antalya, Türkiye'ye, tüm ülkeye, tüm dünyaya teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel. Yanında da taksi durağı da var. Güzel. Karşıda bayağı bir boş arazi. Oraya da inşallah güzel bir e, farklı ülkenin parkını yaparlar. Evet arkadaşlar, Azerbaycan Parkı'ndan bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Azerbaycan arkadaşlarım, siz de Azerbaycan'dan <laughs> beni izler, yorum atar, like atar, abone olursanız sevinirim. Umarım daha çok daha değişik videolarla, güzel yönleriyle her şeyin karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.